Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Son günlerde Pandora Kutusu ya da Pandora Papers adıyla anılan belgeler tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok ciddi tartışmaları beraberinde getirmiş bulunmaktadır. Açıklanan Pandora belgelerine göre ülkemizde yaklaşık 220 kişinin yurt dışında vergi cennetlerinde değişik zamanlarda hesap açtırarak ellerindeki para mevcutlarını bu ülkelere aktardıkları tespit edilmiştir. Keza dünyada Rusya lideri başta olmak üzere pek çok ünlü ve tanınmış kişinin, keza siyasetçinin vergi cennetlerine para aktardığı tespit edilmiştir. Geçmiş yıllarda da yine benzer belgeler açıklanmıştı. Kısaca hatırlayacak olursak 2016 yılında Panama belgeleri, 2017 yılında Paradise Papers ismiyle anılan belgelerde yine dünyada pek çok kişinin vergi cennetlerine para aktardıkları tespit edilmiş ve kamuoyuyla paylaşılmıştı. O dönemlerde bunların başında İngiltere Kraliçesi'nin çocukları gelmekteydi. Vergi cennetleri tanımı OECD ülkeleri ve Avrupa Birliği Konseyi tarafından yapılmakta olup vergi kolaylıkları tanınan bu tür ülkelerin zaman zaman listeleri yayınlanmaktadır. Bu listelere göre kara listede bulunan ülkeler ve gri listede bulunan ülkeler yayınlanmakta ve bu kapsamdaki ülkelere çeşitli baskılar uygulanmaktadır. Bu çerçevede OECD tarafından finansal bilgilerin karşılıklı olarak otomatik ortamda aktarılmasına ilişkin anlaşma metni düzenlenmiştir. Bu anlaşma imzaya açılmış olup ülkemiz ise Haziran 2021 tarihinde bu anlaşmaya imza atmış ve anlaşmayı resmi gazetede yayınlamak suretiyle yürürlüğe girmiştir. Anlaşmanın yürürlüğe girmesiyle birlikte ülkemizdeki Mali Suçları Araştırma Kurumu, kısa adıyla MASAK'la ilgili haberler basına düşmeye başlamış olup buna göre 500 milyar doların üzerinde Türk iş adamlarının yurt dışında vergi cennetlerinde parasının bulunduğu yönünde haberleri hep birlikte görmüş bulunmaktayız. Sonuç olarak vergi cenneti kavramı nedir sorusuna açıklık getirmek amacıyla bu video serimizi hazırlamış bulunmaktayız. Slaytlarımıza geçecek olursak. Vergi cenneti nedir? Vergi cenneti, vergi mükelleflerinin vergiden kaçınmasını sağlayan ve gizli şartlar altında işlemlerin yapılabilmesine olanak veren bir yargısal düzenlemedir. Bu tanım doğrultusunda vergi cenneti ülkeler, vergilerin hiç olmadığı ya da çok düşük oranlı olduğu ülkeleri ifade etmektedir.
OECD tanımına göre bir ülkenin vergi cenneti olabilmesi için 3 belirleyici etkeni taşıyor olması gerekmektedir. Bunlar: 1. Şeffaf düzenlemeler, herkes için açık ve belirli vergi yasaları, belirli muhasebe standartları olmamalı ve denetim faaliyetleri gelişmemiş olmalı. 2. Diğer ülkelerle ülkede faaliyet gösteren firmalara ilişkin bilgi paylaşımında bulunulmaması. 3. Ülkede ekonomik anlamda faaliyet gösteren firmalar olmamasına karşın hukuki anlamda kurulmuş oldukça çok fazla firmanın bulunması gerekmektedir. Avrupa Birliği ise vergi cenneti tanımında yine OECD'nin belirleyici etkenlerinde olduğu gibi şeffaflık ilkesini, buna ek olarak haksız rekabet kriterini kullanmaktadır. Ayrıca haksız vergi rekabeti ve OECD BEPS eylem planlarında belirlenen asgari standartlara yönelik düzenlemelerin bulunmaması vergi cenneti tanımlamasında kullanılan bir diğer kriterdir. Vergi cennetlerinin özellikleri. Vergi cenneti olarak adlandırılan bu ülkelerin genel özelliklerine bakıldığında ülkelerin fiziki yatırım alanlarının kısıtlı olduğu, tarıma ve sanayiye uygun yeterli alanların olmadığı görülmektedir. Bu ülkelerin kalkınma ve sürdürülebilirliği sağlamak için gerekli olan vergi sistemleri de bulunmamaktadır. Vergi cennetlerinde denetim yapısı zayıf olduğu için vergiden kaçınmak, vergi kaçırmak ve kara para aklamak oldukça kolaydır. Finansal gizlilik esastır, vergilendirme yoktur veya vergi oranları çok düşüktür. Modern iletişim imkanları vardır, nakit, döviz kontrolü yoktur, gerekli altyapı, telekomünikasyon, ulaşım, konaklama bulunmaktadır. Sermaye hareketlerinde tam serbestlik vardır, vergi anlaşması yapılmamaktadır. Coğrafi konum olarak gelişmiş ülkelere yakındırlar, politik istikrar vardır. Vergi cennetlerinin anlaşılması açısından finansal gizlilik endeksi önemli bir göstergedir. Finansal gizlilik endeksi vergi kaçıranlar için nispeten daha güvenli limanlar sağlayan, dünya çapındaki ülke ve bölgeleri belirlemek amacıyla Vergi Adalet Ağı tarafından hazırlanan bir endekstir. Çok sayıda şirket ve bireyin offshore hesaplar kullanarak vergiden kaçınmalar üzerine 2017 yılında AB vergi cennetleri listesi belirleme sürecini başlatmıştır. Vergi cennetlerinin sebep olduğu sorunlar. Vergi sisteminin bütünlüğünü ve vergi adaletini bozmakta, vatandaşların devlete ve hukuk sistemine olan saygısını ve güvenini zayıflatmaktadır. Vergi yükünün haksız biçimde dar gelirli vatandaşların üzerine yüklenmesine neden olarak gelir dağılımının bu kesimler aleyhine değişmesine yol açmaktadır. Vergi cennetlerinin küresel finans sisteminde sebep olduğu bu sorunlara uluslararası alanda yapılan çalışmalarla henüz çözüm bulunamamıştır.
Vergi cennetleri küresel düzeyde kara para aklama, vergi kaçakçılığı ve finansal istikrarsızlık gibi çok önemli sorunlara yol açmakta ve diğer devletleri önemli büyüklükteki vergi gelirinden mahrum bırakmaktadır. Yüksek miktardaki fonların vergilendirme dışında bırakılmasından dolayı da devletlerin bütçe gelirleri ve kamu harcamaları azalmakta, bu durum ise kamu harcamalarının daha çok borçlanma yoluyla finanse edilmesine ve ekonomik yapının sağlıklı bir şekilde işlemesini engelleyerek sık sık ekonomik krizler yaşanmasına yol açmaktadır. AB üyesi ülkeler vergi kara listesinde vergi standartlarına uygun davrandıkları varsayılarak yer almamaktadır. Eğer bir ülkedeki vergi uygulamaları bir başka ülkeden vergi kaçırılmasına imkan sağlıyor ise AB'nin kara listesine alınmaktadır. Liste her yıl Şubat ve Ekim aylarında güncellenmektedir. Kara listede bulunan ülkelerin AB ile finansal işlemleri daha sıkı bir biçimde denetlenmektedir. AB Vergi Cennetleri Kara Listesi. Amerikan Samoası, ABD Virgin Adaları, Cayman Adaları, Fiji, Guam, Trinidad ve Tobago, Umman, Palau, Panama, Samoa, Seyşeller, Vanuatu olarak belirlenmiş durumdadır. Keza AB Vergi Cennetleri Gri listesine gelince Angola, Avustralya, Bosna Hersek, Botswana, Eswatini, Ürdün, Maldivler, Fas, Moğolistan, Namibya, Saint Lucia, Tayland ve Türkiye gelmektedir. Türkiye'den vergi cenneti ülkelere giden kaynaklara bakıldığında ülkemizdeki kayıt dışı ekonominin boyutu yüksektir. Bu mükelleflerin uygulamalara yönelik ilgisini yüksek olduğunu göstermektedir. Türkiye'de vergi cenneti ülkeler olarak genellikle Kıbrıs, Bahreyn veya Malta gibi ülkeler kullanılmaktadır. Türkiye'deki Türk bankaları aracılığıyla bu ülkelerdeki bankalara offshore hesaplar açılmaktadır. Bu işlemle kara para aklanmakta, vergi avantajı sağlanmakta ve daha yüksek faiz geliri elde edilebilmektedir. Bunun sebebi ise bu ülkelerde stopaj yapılmaması veya daha düşük oranda yapılmasıdır. Yol açtığı ciddi sorunlar nedeniyle 1998 yılından itibaren OECD öncülüğünde vergi cennetlerine karşı uluslararası bir mücadele başlatılmıştır. Dünya ülkelerine paralel olarak ülkemizde de vergi cennetlerinin neden olduğu vergi kayıplarının ve adaletsizliğin önüne geçmek amacıyla bazı düzenlemeler yapılmıştır. Bu kapsamda 2006 yılında yürürlüğe giren Kurumlar Vergisi Kanunu'nun 37. maddesinde kazancın elde edildiği ülke vergi sisteminin Türk vergi sisteminin yarattığı vergilendirme kapasitesiyle aynı düzeyde bir vergilendirme imkanı sağlayıp sağlamadığı ve bilgi değişimi hususunun göz önünde bulundurulması suretiyle Cumhurbaşkanınca ilan edilen ülkelerde yerleşik olan veya faaliyette bulunan kurumlara, tam mükellef kurumların bu nitelikteki ülkelerde bulunan iş yerleri dahil nakden veya hesaben yapılan veya tahakkuk ettirilen her türlü ödemeler üzerinden bu ödemelerin verginin konusuna girip girmediğine veya ödeme yapılan kurumun mükellef olup olmadığına bakılmaksızın %30 oranında vergi kesintisi yapılır şeklinde düzenleme yapılmıştır. Kurumlar Vergisi Kanunu ile beraber 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun 94. maddesine de 2007 yılında vergi cennetleriyle mücadele kapsamında bir fıkra eklenmiştir. Yine Kurumlar Vergisi Kanunu'nda olduğu gibi Gelir Vergisi Kanunu'na eklenen bu fıkra ile bahsi geçen nitelikteki kurumlara yapılan ödemelerin verginin konusunu teşkil edip etmediğine ya da ödemelerin yapıldığı kişinin mükellef olup olmadığına bakılmaksızın %30 oranında kesintiye maruz bırakılacağına hükmedilmektedir. Ancak söz konusu bu düzenlemeler vergi cenneti ülkeler belirlenerek ilan edilmediği için fiilen uygulanamamaktadır. Türkiye 31 Aralık 2020 tarihine kadar AB'nin işbirliği konusundaki tüm kriterlerini sağlayacak düzenlemeleri uygulamaya geçirmeyi taahhüt etmiştir. Bu durum özellikle otomatik bilgi değişimi sürecine ilişkin taahhütleri de içermektedir. Türkiye, otomatik bilgi değişimine ilişkin mevzuat ve gereklilikleri yerine getirmiş olmasına rağmen gerekli teknik altyapının kurulması için uğraşılmaktadır. Bu çerçevede OECD tarafından hazırlanan finansal bilgilerin otomatik değişimine ilişkin anlaşma Türkiye tarafından da imzalanmış, Haziran 2021 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş bulunmaktadır. Değerli Denetim TV izleyicileri, bu videomuzda Pandora Papers belgesi ile birlikte ülkemizde ve dünyada çok konuşulan vergi cennetleri ülkelerine para kaçırma olayıyla ilgili vergi cenneti kavramından hareketle bir takım açıklamalar yapmaya çalıştık. Bizi izlemeye devam ediniz.